Herkese selam, ben Kartal. Bugün gördüğünüz üzerine giyinebildiğim kadar şık giyinmeye çalıştım. Çünkü MasterChef jürilerinin restoranlarına gideceğiz. İlk olarak neredeyiz Selen?
MYK.
MYK'ya gidiyoruz. Mehmet Şef'in restoranına gidiyoruz. Hadi şimdi Mehmet Şef'in restoranına aşırı güzel yemekler var. Delireceğiz. Ve MYK'ya geldik. Çok garip şeyler söyledik. Ben hiçbirini hatırlamıyorum. Şimdi Selen <laughs> söyleyecek. Neler söyledik kız?
Vişneli yaprak sarma.
Vişneli yaprak sarması. İlk önce başlangıçları söyleyeyim. Vişneli yaprak sarması söyledik.
Çiğ karides.
Bu çiğ böreğin karidesli gibi anladığım kadarıyla. Başka?
Uykuluklu içli kokoreç.
Kokoreç. Kokoreç severim abi. Bu bildiğin atom aslında. Burada ne diye geçiyordu?
Uykuluklu içli kokoreç diyoruz.
Ha, burada da uykuluklu, yani biz gittiğimiz yerlerde atom diye geçiyor. Burada uykuluk içli kokoreç diye geçiyor. Ve son olarak Serseri Surf and Turf'ü Mehmet Şefimiz yorumlamış.
Serseri.
Adı da Serseri. Şimdi bir de ona bakacağız. Vallahi çok heyecanlıyım. Nasıl olacak bilmiyorum. Hadi gelecek birazdan. Bu MasterChef restoranları ile ilgili bana onlarca, hatta bayağı fazla mesaj atmış. Arkadaşlar hani başkaları da çekebilir bu videoları. Bu tamam, içeriği ben yapmış olabilirim ama şimdi diğer YouTuber'lar da yapması şeyi ben bulmadım yani. MasterChef'ler restoranlar açtı. Ben gittim. Benden sonra da başka YouTuber'lar gitti ve bu hani bu benim için milyonluk hesaplar gittiyse hani bu beni mutlu edecek bir şey bence. Hani bir dakika bakayım tadına, dayanamıyorum. Çok güzelmiş. Üstündeki vişne sosu çok iyiymiş. Yani bu beni onure eden bir şeydi. Ayrıca bu bahsettiğiniz insanlar 8-9 yıldır bu işleri yapıyor. Hani ben daha bir senedir bu işi yapıyorum. Hani benden görüp bir içerik yapılması hoşuma gider yani. Bu kötü bir şey değil. Hani öyle bir mesajlar atıyorsunuz ki ben o çocuğun peruğunu atayım, fırlatayım, kavga edelim, o benim Jordan tişörtlerimi yaksın yani. <laughs> Böyle bir şey olacak bir şey yok abi. İnsanlar yapabilir. Herkes birbirinden böyle içerik alıyor. Yani benden de aldığını bilmiyoruz bu arada. Sadece ben yaptım. 2-3 hafta sonra aynı videoyu çekmiş. Olabilir yani. Bence gayet normal karşılanacak bir şey. Teşekkür ediyorum. Beni videoların altında korumuşsunuz. Abi bunu çek, Kartal abi yaptı, Kartal abi yaptı. Teşekkürler ama hani olan şeyler bunlar. Şimdi konumuza dönelim. İşte çok iyi. Can sen de bak hadi. Can'ın şu an eli ayağı titriyor. Kamera titremesi o yüzden de muhtemelen. Şu yanındaki yoğurt mu?
Ne orada ben?
Ay bu sefer de çatalıyla yapıyor.
Aa, elendin.
Dı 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 dı. Oğlum bir de ortam öyle bir gergin ki. Gergin derken yani ben geriliyorum. Çünkü böyle Mehmet Şef böyle agresif bir adam yani.
Bana geliyorlar abi. Kusura o kadar da uzun boylu değil ya.
Böyle yerken hani yanlış yediğimde enseme bir tane vurup düzgün lan ye şu yemeği falan diyecekmiş gibi hissediyorum.
Servis kaşığıyla yedim.
<laughs> Değil mi?
Bam.
Sen yanlış yedin onu öyle yemeyeceksin diye. Dur bir de peynirlere bakalım. Oo, köy peyniri gibi. Peynir olay. Çok iyiymiş ama şimdi çok doyurmayacağım kendimi. Bir sürü şey söyledik. Çok merak ediyorum hepsini. Ama gelir gelmez sarma favorim oldu.
Sarma çok iyi.
10 numaraydı. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Mehmet Şef yok değil mi hiçbir yerde?
Oo.
Böyle bir ekşilik geliyor ya sarmada.
Ekmek de çok iyi.
Çok hoşuma gitti.
Daha önce birkaç yerde yemiştim ben ama bu o vişnenin şeyi çok güzel ya. Helal olsun. Hadi diğerleri de gelsin artık. Hayatında böyle kokoreç gördün mü?
Ben görmedim.
Selen, sen hayatında böyle kokoreç gördün mü?
İçli köfteye benziyor.
Ben böyle hayatımda hiç kokoreç gördüm mü? Görmedim. Oğlum bu nasıl kokoreç ya? El bombası gibi elimizde patlamasın. Oo, bakmam lazım buna Can. Hayatımda yediğim en küçük kokoreç bu. Denesene ya.
Deneyeceğim.
Ya bu gerçekten hiç kokoreç gibi değil. Çok iyi.
Şu altındakiler ne?
İşte ben şu altındakiler ne acaba? Sosu. Ne var içinde?
Bir domates, biberli bir sos. Çok güzel.
Buna normalde atom deniyor. Biz bunu İzmir'de öğrenmiştik. Bir de nerede? Bir yerde daha vardı bu. He, Bursa'da. Ama tabii o böyle bir şey değildi yani.
Turşun yok.
Şöyle söyleyeyim. 10 tane yerim böyle. Pat pat ağzıma atarım. Oluyor. Önüne geçti ya. Sarmadan çok daha iyi. Sarma da güzeldi de bu bambaşka bir başyapıt olmuş. Bakalım şimdi ne gelecek.
Çiğ karidesin altında bir bal var.
Bal.
Evet.
Evet.
Çiğ börekten esinlenerek içinde karides harcı var.
Aha.
Gördüğünüz yeşil sos da pesto sos. Fesleğen, parmesan peyniri, zeytinyağıyla üretilen bir sos.
Süper.
Çat biber. Afiyet.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Güzel.
Sunum, sunum, sunum.
Sunum, sunum. Allah Allah, kime? Kime? Karabibere.
Şöyle içi. Evet. Çok iyi duruyor lan. <laughs> Oy mu dedin? <laughs> Can oy iyi diyor. Of, çok güzel kokuyor ya. Bir de soslu deneyeceğim. Samimi söylüyorum. Bana biri deseler ki hamurun içine karides koyacağız, içine bal koyacağız. Onu fesleğen bir sosla yiyeceksin. Hadi lan oradan öyle şey mi olur derim. Ama gerçekten çok iyiydi.
Şov.
Biber de çok tuhaf.
Bu arada pesto da çok iyi bir pesto.
Evet. Kırmızı biber de tatlandı. Yani bir tatlı sos var üstünde farkında. Tatlı acı. Şefim ne yapıyorsun ya? Bitirdin bizi daha ara sıcaklarda. Ne yapıyorsun şefim? Çok iyiymiş.
Benim favorim bu.
İlk önce favorim vişneli sarmaydı. Sonra kokoreç gelince favorim kokoreç oldu. Şu anda da kesinlikle bu. Bakalım daha ne kadar yukarıya çıkabileceğiz. Şu an burada en top noktadayız. Sonra şimdi ana yemek surf and turf gelecek.
Evet.
Artık surf and turf gelecek. Surf and turf de etle balığın aynı anda nasıl yorumlandığı bir yemek. Ama bunu da Mehmet Şef galiba bunu da yorumlamış. Bir de onun tipine ve tadına bakacağız ama ben her yediğimde daha top up noktaya çıkıyorum. Bakalım son yemeği. Aa, tatlı söylemedik. Tatlı ne önerirsiniz? Evet, ben en çok onu merak ediyorum. Ne var içinde?
Hindistan cevizli bir meringue var.
Aha.
Üzerinde sitron sosu var.
Aha.
En son üzerine de Spagetti tarzında sütle kavrulmuş kestane püresi.
Spagetti tarzında sütle kavrulmuş.
Eyvahlar olsun.
Kes. Biz onu alacağız. Tamam anlaşıldı, tamam. Bu tatlıyı da söyledik ama yani ne yapayım yani gelip böyle alnından öpmek istiyorum Mehmet Şef'i. Şu an daha güzel bir şey yiyemezmişim gibi geliyor ya. Çok güzel, şimdi Surf and Turf bekliyor. Selen ne geldi böyle ya? Deniz ve kara. Deniz kara, deniz kara.
Altta bir daha deniz.
Altta ne var?
Kalamar gibi bir şey.
Kalamar mı acaba? Of.
Bilmiyorum yani.
Bu alttaki nedir acaba?
Alttaki jülyen kalamar.
Jülyen kalamar. Of.
Kremalı bir sosu var. Ceviz var, kişniş var.
Ceviz kişniş, kornişon turşu.
Kornişon turşu var.
Of.
Tatların hiçbiri birbirinin önüne geçmez. Onaylanarak hazırlanmış bir tabak.
Süper. Ben şöyle ortadan girmek isterim. Selen'im tabii ki de sana da bırakacağım. Tabii ki de. Şöyle alayım. Jülyen kesilmiş kalamarımı da şöyle yanına koyayım. Şuradan kişnişlerimi de aldım mı? Tamam. Oğlum çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Bak Selen.
Of, kokusu buraya geldi.
Selen gittim. Los Angeles sahillerinde surf yaptım. Geri geldim, şu an buradayım.
Geri geldi.
Bir üçlü combo yapmak isterim. Ahtapot, bonfile ve karides. Hani kalamarın yumuşaklığı, sosların uyumu, etin löplüğü hepsi çok güzeldi. Hadi bunu da son kaldı. Biliyorsunuz beni artık kanalı izleyenler biraz biliyordur. Hayatta en sevdiğim şey kestaneli tatlılardır. Burada da kestaneli bir tatlı varmış, adı Galaxy. Biz zaten böyle deniz seviyesinden başladık, böyle çıktık çıktık Everest'e. Bu Galaxy ile Galaxy'ye çıkaracakmış bizi tatlı. Şimdi o tatlıyı bekliyoruz abi. Bu çok iyiydi be. Bu kadarcık da hadi yine iyisin Can. Bıraktım. Löpçük löpçük yersin bunları. Ay deniyorum. Çok güzel ya. Çok güzel duruyor. Aa patladı. Şefim ne yapıyorsun? Bizi bitirdin bugün. Ne yaptın ya? Bu nedir ya? İçinde böyle hafif kıtırtılar var. Neden geldiğini anlayamadım. Geçen yine böyle bir şey yedim. İçinde böyle böğürtlenli sos vardı. Böğürtlenli sos o kadar yoğundu ki alamamıştım kestane tadını. Ama burada içinde yine sos olmasına rağmen aşırı güzel kestane tadı geliyor. Çok iyi. Bugün şaşırma limitimi aştım yani. En top noktadayım şu an. Gerçekten galaksideyiz. Daha iki restorana daha gideceğiz. Ben şaşırma limitlerimi burada doldurdum abi. Bugün çok şovlu bir gün geçecek gibi duruyor. Abi bu ağzında patlayan şey ne ya?
Portakal tadı da mı geliyor yoksa ben artık kafayı mı yedim?
Böyle sert. Bu sert bir şey var içinde. O meneng dedikleri şey galiba.
Çok iyi ya. Buradaki yiyeceklerimiz bu kadardı. Şimdi Danilo abiye gidiyoruz buradan. Danilo'ya gideceğiz. Bakalım orada bu kadar şaşıracak mıyız? Ve hesap geldi. Hesaba bakıyoruz. 2640 TL tuttu. Hakkında kısmında fiyatlar yazıyor. Biz şimdi diğer durağa giderken de like, abone, like atıp bak bu kadar restoran gidiyoruz. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca abone olmayanlar varsa abone olursa çok sevinirim. Bir de şimdi arada söyleyeyim. Sona kalınca kimse yapmıyor. Haftaya neler yapmamızı istediğinizde yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Hadi gidiyoruz. Valla imzalı yemekleri varmış.
Dana iyi.
Pizza yok mu lan?
Pizza yok imzalı da.
Danilo'nun imzalı pizzası yok mu lan İtalyan adamın?
Salata, makarna tatlı olarak sunmuşlar.
Salata, makarna, tatlı. O zaman imzalardan birkaç tane tatlıyı kesin alalım. Bu arada geldik hemen bunu görünce buradan bir şeyler almak istedik. İmza pizza.
Bence bir pizza, bir başlangıç, bir tiramisu. Bunların ama hiçbirini almamış olduk.
Aynen. Bir başlangıç, bir pizza, bir de tiramisu. O tiramisu çok güzeldi. Tiramisu bir daha yerim.
Başlangıçtan ne alsak?
Neler var? Ha ben de bakayım. Ben niye Selen'e?
Carpaccio.
<laughs> Carpaccio olabilir.
Arancini topları seversin.
Arancini topu alırım. Arancini topu alırım.
O zaman arancini topu, pizza, tiramisu. Bitti.
Aa, tabii pizza ne alacağız? Pizzalardan ne önerirsiniz?
Acı sever misin?
Acı severim Selen.
Evet.
Severiz.
Bol salami önerebilirim.
Tamam, bir tane de ondan alalım.
Pepperonili.
Tamam, tiramisu da şey söyleyeceğiz. Bu ikisi şimdilik. Acı sever misiniz dedi. Severim dedi. Acılı bir pizza söyledik. Başlangıçtan da arancini söyledik. Aa ne söyledik lan?
Hayır. Bruschetta.
Aa bruschetta söyledik. Çünkü o bir tane geliyormuş arancini. Bu iki tane geldiği için. Ay canım yiyemeyecek yine ya. Can üzgün müsün?
Ben Can'la paylaşırım.
Ya işte Kral Selen. Kral Selen. Ve yine sempatik güzel ekmekler geldi. Mehmet şefimizde toplar geldi. Burada zeytin ezmesiyle yağ geliyor. Bütün şefler galiba çok güzel ekmek yapıyor. Bir de Somer'e gideceğiz, orada da göreceğiz. Of çok iyiymiş Selen. Gültoş'un bilir, zeytinyağı genzini yakıyorsa o zeytinyağı iyi zeytinyağıdır. Bunu biliyor muydun? Bu da size bir bilgi. Boş zeytinyağı överken zeytinyağı Selen dök. Zaten 3 gram zeytinyağı vardı, onu da dök. Aha geldi. Ay başlangıcımız geldi. Kusura bakmayın biraz döktük. Selen'in nazarı değdi.
Ekmeğim.
Şimdi bunun böyle havalı ismi olduğuna bakmayın. Aslında ekmek üzerine domates üstüne parmesan. <laughs>
Bir de şey.
Adı neydi?
Ne bir de nar ekşisi.
Nar ekşisi değil ya.
Ne lan?
Evet.
Balsamico.
Adı neydi?
Bruschetta. Aslında çok bir esprisi yok ama bu tercih ediliyormuş.
Bir esprisi yokmuş dediğim için özür dilerim. Çok iyiymiş. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ekmek üstüne, domates üstüne, nar ekşisi üstüne parmesan ne kadar güzel olabilir? Şu ana kadar yediğim en güzeli buydu. Öyle söyleyeyim. Bir de ekmek kızarmış ekmek. Ve şu an kış mevsimi aslında. Domates nasıl bu kadar güzel bilmiyorum. Güzel başlangıç da Mehmet tüm başlangıçları çok şovdu ya. Yani tabii burası İtalyan restoranı abi. Burada öyle içli köfte gibi kokoreç bekleyemezsin İtalyan restoranında. Buranın da İtalyan lezzetleri olabilecek en üst düzeyde gibi duruyor şu ana kadar. Bir de pizzasına bakacağız. Bir de pizza gelsin bakalım. Boşuna MasterChef'in şeflerini şef yapmıyorlar. Kaç şef oldu lan? MasterChef jürilerini jüri... Ben bu cümleyi kuramayacağım.
Boşuna şefleri MasterChef'te jüri yapmıyorlar.
Cancım teşekkürler. Boşuna şefleri MasterChef'te jüri yapmıyorlarmış abi. Mehmet Şef zaten gerçekten galaksiydi. Burası da çok iyi başladı ama şu pizzanın kokusu daha fazla cümle kuramadan elle yiyeceğim tabii ki de. Aa yiyemeyeceğim, dur elle yiyeceğim tarzda bir pizza değilmiş. Ama bak şuranın pamukluğu. Deseler ki bana pizzanın hamurundan başlayacaksın yemeğe. Hadi lan derdim. Bakar mısın pizzanın şu hamurunun güzelliği. Oğlum bir hamur bu kadar güzel nasıl olabilir ya? Hamurun tadı çok güzel. Oy. Acı değil ya. Neresi acı bunun?
Bence de değil.
Çok böyle inceden. Çok acı değil ama ben yiyemedim öyle ya. Ya pizza dediğin elle yenmez mi?
Aha sucuk gitti.
Hmm.
Mehmet Şef'ten sonra burada bir rahatlık oldu tabii. O rahatlığın verdiği.
Evet mesela bak Danilo'da şöyle bir rahatlık var. Mehmet Şef'te çok gergindim. Hani her an böyle bir de enseme şaplak atıp düzgün yalan diyecekmiş gibi geliyordu ama burası böyle daha rahat. Böyle pizzayı elle yiyebilirmişim gibi geliyor. Böyle biraz daha rahat bir mekan gibi geldi bana. Bak hop yiyorum. Ve bundan rahatsızlık duymuyorum. <laughs> Mehmet Şef biraz daha fine dining. Burası bir tık daha rahat bir yer. Yemekler çok fine. Ona bir lafımız yok ama valla güzeldi be. Pizza da çok güzel.
Dedi.
Yiyeceğim şimdi ama ben Selin'im kusura bakma da ben o iki şeyi de söyleyeceğim. Buranın tiramisu'su çok meşhurmuş ama Danilo şefim diyor ki Topo mangiato ul bel caffè mariacino da ye diyor. Yok o mu acaba? Aa hayır pardon. <laughs> İtalyanca diye sallıyorum. <laughs> Dolce Bigne el Picasso.
Dolce tatlı demek. Benim çok düşük seviyede İtalyancam var.
Diplomat dolgulu çıtır ekler, Antep fıstıklı kremalı sos. Abav. <laughs> Bunu da deneyelim kesin. Pizzayı şimdi yiyeceğiz. Bu iki tatlıyı söyleyeceğiz. Tiramisu'yu çok seviyorum ama ben mi çekeceğim, garsonlar mı çekecek, kim ahçı mı çekecek, ikimiz aynı anda mı çekeceğiz bilmiyorum. Onu bir çekelim deneyelim. Hadi şimdi pizzaları yiyelim. Ben bir dilim daha gömerim. Ay cana kalmadı. Ay yine cana pizza kalmadı. Mehmet Şef'te Türk kahvesi, Danilo Şef'te espresso italiano içiyoruz.
Cappuccino.
Yalnız oğlum bendeki şansa bak lan, nasıl bir mutlu, ben mutlu olmayayım da kim mutlu olsun? Sabah kahvaltıyı Mehmet Şef'te, öğle yemeği Danilo'da, akşam yemeğini Somer Şef'te yiyeceğiz. Bu nasıl bir gün ya? Gerçekten hayatımın yemek açısından en mutlu günlerinden biri olabilir. Avrupa'da çekimler yaptık, nerelere gittik ama gerçekten bugün tam bir lezzet bombası olmadı mı ya? Hemen tatlı gelsin. Bu çok iyi ya. Tiramisu'su çok iyiydi. Ne olur hiç değişmiş olmasın ya. Oha. Yani şöyle söyleyeyim. Bulutu yedim. Çok hafif ve 186 tane yiyecekmişim gibi ya. Çok güzel. Bu da Danilo Şef'in imzasıymış. Bir de buna bakalım. Yani bunu yememizi tavsiye ettiler. Oo sıcak. Bir şey diyeceğim. Tamam tiramisu çok iyi. Oğlum bu çok acayip bir şey Selen. Ne olur şundan bir ye.
Ondan başlayayım bir.
Bundan bir başla. Ekler hamuru gibi değil, üstü kurabiye gibi, içindeki krema ve fıstık. Nasıl diyeyim? Antep fıstıklı üstündeki çikolata çok başarılı. Senin ifadesini çek. <laughs> Nasıl?
Beyaz çikolata.
Beyaz çikolata değil. Sanki üstündeki fıstık ezmesi çikolatası gibi. Anlamadım ben de. Şuradan deneyeceğim. Çok iyi ya. İmza be. Peki bunun imzası şimdi kurabiyesinde mi? Üstündeki çikolatada mı? Ortasındaki kurabiyede mi?
Benim için sosunda.
Sos çok iyi. Aradaki sos bu pastacı kreması değil. Yani o tarz bir sos var içinde. Bambaşka ama Antep fıstığı üstündeki çikolatadan geliyor galiba. Şuradaki olaydan geliyor. Yeşilimsi çikolatadan geliyor Antep fıstığı. Oo. Bak bundan 10 tane yiyemezsin. Bir tık ağır gelebilir ama tiramisu 10 tane yerim sen. Rahat 10. Bak şu an bak Mehmet Şef'e gittik. Burada da artık son yemeği, son tatlıları yiyoruz. Hala şundan 10 tane yiyebilirim. O kadar güzel tadı ya. Benim fiyat ne kadar iyi bir de ona bakalım. Hiç vallahi bakmadım. Ne kadar tutacağına dair bir fikrim yok. Ben de sizle birlikte öğreneceğim. Şöyle söyleyeyim. Şimdi karşılaştırma gibi kesinlikle olmaz. İkisi bambaşka ayrı şefler ama çok farklı yerler olduğu için hani bir gün buraya, bir gün Mehmet Şef'e gidermişim <laughs> gibi geliyor. Çünkü oranın lezzetleri apayrı, buranın lezzeti. Bir kere mutfaklar çok farklı. Ama ikisini de aşırı beğendim. Benim samimi söylüyorum en merak ettiğim Somer'di. Bu yüzden biraz da onu sona bıraktık. Bakalım Somer nasıl? Şimdi buradan hesabı isteyelim. Bakalım ne kadar gelmiş. Siz de videoyu beğenip like atıp yorumlarda tahmininizi yazın. Hesabı göreceğiz birazdan. Ve hesap geldi abi. 1530 TL tuttu. 1000 lira, 1100 lira neredeyse daha az Mehmet Şef'ten. Fiyatları görmek istiyorsanız hakkında kısmında ve şimdi son durak akşam yemeğinde Somer Şef'e gidiyoruz. Somer Şef'te görüşürüz. Ve akşam oldu abi ve son durağımız olan Somer Şef'in restoranı Efendi'ye geldik. Burada da çok füzyonlar, müzyonlar havalarda uçuşuyormuş. Gerçekten ilk defa gideceğim ve aşırı merak ediyorum. Hadi artık son durağa gidelim.
Burada da Somer şefimizde de pofuduk ekmek gibi. Bak hepsi farklı bir şekilde geliyor. Şeyin ekmeği çok iyiydi Mehmet Şef'in. Danilo'nun zeytinyağı iyiydi. Burada da hem puf ekmek iyi hem bir de burada zeytinyağı var. Bir de ona bakalım. Evet, bu da geniz yakıyor abi. Gerçek zeytinyağı. Genzini yakan zeytinyağlardan bu da. Gayet kaliteli ya. Ay çok sevdim. Ve burası Michelin önerilerine girmiş abi. Michelin yıldızı almamış ama Michelin demiş ki gelin buraya. Michelin önerilerine girmiş. Bu 3 şeften Michelin önerilerine giren tek restoran. Şimdi benim anladığım bunun içine sarıp yiyeceğiz değil mi Selen?
Evet evet.
Hayda. İlk önce bir humusla başlamak istedim. Ben normalde karıştırarak sevmem ama şefler böyle tavsiye ediyormuş.
Aşırı iyi.
Oyda. Sana en başından beri kremamsı dediğim olayı farkında mısın?
Bu.
Ne kadar kremamsı.
Yakaladık.
Sıfır pütür, tek pütür içindeki o kendileri koyduğu nohutlar. Ve ilk defa Hatay'a yakın bir humus yiyorum. Ben bu kadar Hatay'a yakın bir humus daha önce yemedim abi. Oy çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Şimdi Allah ne derlerse onu yapacağım. Peki bu turpları ne yapacakmıştık Selen? Ayıp.
Sen seversin böyle oyuncaklı şeyler.
Ya bayılırım. Şimdi bunu aldım. Bunu bunun içine koydum. Şöyle, değil mi? Şöyle bunu katladım. Bir şey diyeyim, hayatım boyunca bu kadar güzel yemekler yemeyeceğim galiba bir gün içerisinde. Peki turpu nasıl saracağım oğlum?
Şöyle arasına koyacağım, böyle kapatacaksın, ısıracaksın ya.
Oo. Bu arada acı turp onun acılığını alabilir. Bir de turpla deneyelim. Şöyle yapacağım.
Ya nasıl geçiyor soğuk başlangıç, beğendin mi?
Çok güzel, süper. Turpla daha çok beğendim.
Evet, bir tık daha acısını
Aynen.
<coughs> Ay çok acı.
hafifletiyor.
Yaprakla yediğin için çok acı geldi.
Turpla yedim ben.
Turpla mı yedin? Ama turp direkt acısını alıyor ya. Yaprakla daha acı geldi bana. Hadi şimdi neyi bekliyoruz? Sıcakları bekliyoruz. Sosa iyice batırıp denememiz lazımmış. Bu nedir ya? Çiğ karidesten sonra kadayıf karides. Şu an karidesler kapışması yapsak hangisi alır bilemedim ya. Çok ara, %50 %50. Çiğ karidesli, Mehmet Şef'in çiğ karidesinde bu kadar çok yoğun karides tadı almıyordum. Ama o yanındaki fesleğenli sos falan onu çok güzel dengeliyordu ama karides tadını alamıyorum. Burada iliklerine kadar karides tadı alıyorsun ya. Çok iyi. Şu an benim bir restorana ya da bir mekana gittiğimde en çok merak ettiğim şeyler bir içli köfte, iki kokoreç abi. Şimdi kokoreçi denedik diye burada da içli köfteyi deneyelim dedik. Bakalım bu içli köfte nasıl? Bir de haşlamaymış. Ben haşlama daha çok severim. Hayatta kızartmasından daha çok sevdiğim tek şey içli köftedir abi. Şunu şöyle tek de ağzıma atasım var ya. Çok fine dining bir restoranda olduğum için galiba bunu yapamayacağım. Yapsam mı ya?
Şimdi neden böyle yaptığımı söyleyeceğim. Çünkü bunu kesince bunun suyu muyu hep akıyor sağa sola. O en sulu, en güzel kısmını yiyemiyorsun. O yüzden böyle tek de ağzına atarsan böyle ağzında o su patlıyor. Böyle aktı buralarıma aktı, böyle içli köftenin suyu buralarıma aktı. Ya bir şey diyeceğim Selen. Hani tamam bir karar vermeyeceğiz ama hangisi daha iyi diye bir yorum yapmak bizim haddimize değil ama ben kendi açımdan hangisini daha çok severim diye düşündüğümde Somer'le Mehmet'in arasında çok kaldım ya. Yani dur da bir küşleme de gelsin de bilemiyorum yani abi. Hepsinin çok güzel, çok fazla artısı var.
Tatlı yok galiba. Bak seni üzecek bir detay vereyim.
Tatlı nasıl yok? Tatlı menüsü ayrı canım. Bunu sorduk herhalde. Tatlı menüsü farklı.
Pardon, çok özür diliyorum.
Ya. Ben ana yemek yerken bir tatlı menüsüne bakabilir miyim?
Mutlaka denemenizi istediğim çingene kızı.
Heh. Çingene kızı, Antep fıstığı kreması sadece.
Her iki tarafı tereyağlı kurabiye, üzerinde çikolatalı ganaj var. Tavsiye ederim.
Çok güzel. Tamam, biz de çingene kızı alalım o zaman. Şimdi burada da tatlı çingene kızı diye bir tatlı. Burada da Antep fıstıklıymış. Aslında bak çok yakın değil mi? Bak karides olması.
Evet.
Mesela burada da kokoreç vardı. Mehmet Şef'te de kokoreç var. Birbirine çok benzeyen yemekler. Ama biz biraz da farklılık olsun diye. Hani hep böyle sen kimsin lan Mehmet Şef'le Somer Şef'i karşılaştırıyorsun dememiz için farklılıkları görmeniz için farklı çeşit yemekler söyledik. Çok memnunum ve gerçekten bakın kanalda kaç video var. En zevk aldığım tat olarak videolardan biri oldu. Fine dining gerçekten fine'mış.
Fine'mış.
Fine'mış <laughs> gerçekten, fine dining bambaşkaymış. Bu videodan sonra da Michelin yıldızlı restoranları gezmemiz yok mu? Batmam yok mu? Kredi çekip bütün Michelin yıldızlarına gitmem yok mu? Eğer böyle bir şey istiyorsanız videoya like atmanız yeterli. Hadi şimdi ana yemeği bekliyoruz. Evet, sizdeyiz.
Kuzu küşlememiz geldi.
Evet.
Altında firik bulguru ve yeşil mercimekten yaptığımız bir keşkek var. Semizotu salatası ve kırmızı soğan turşularıyla servis ettik sizlere. Afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür.
İlk keşkeye bakarım. Ben keşkek çok severim. Keşke daha çok alsaydık. <laughs> Çok iyi ya. İşte bizim şeflerimizin böyle olması lazım. Efendim Avrupa'dan, Amerika'dan şefler geliyor, risotto yapıyoruz. Yanlış mıyım Selen? Risotto vereceğini keşkek vereceksin ki Türk mutfağını tanıtasın. Türk mutfağını bilesin. Eti arada kaynattım. Pamuk. Bakın pamuk. Ağzı bak 3 ısırıkta bitiyor bak. 1.
Dağılıyor ağzımda.
Şimdi bir de keşkeği deniyorum. Bir şeyi bir şeyle kıyaslamadan duramıyorum. Çok ya. Gerçekten bugün et pamuk şu an Can özür diliyorum soğuttuğum için senin etini ama çok iyi.
Ya ete bak ya.
Bitti. Geçmiş olsun. Çok güzeldi. Gerçekten her şey çok güzeldi. Bir de şimdi daha tatlı var. Tatlı da çok Antep fıstıklı ve aşırı övüldü. Antep fıstıklı tatlıların bir sıkıntısı çok ağır oluyor. Mesela Danilo'da yediğimiz Antep fıstıklı ekler mükemmeldi ama çok ağırdı. Mesela 2 tane 3 tane yemezdim. Bakalım buradaki Antep fıstıklı tatlı nasılmış. Şimdi birazdan da o geliyor. Biraz kısa kesiyorum. Can'ın gözü böyle seyiriyor şu küşlemeyi yemek için. Şimdi de tatlı gelecek birazdan. Sonra da en son yorumlama yapıp kapayacağız.
Üzerine arkeolojik kazıdaymış gibi kazımanızı isterim sizlerden.
Aa.
Ay dur şurada kazıyım. Aa bir şey çıktı.
Tatlıdan kısaca bahsedeyim. Tatlımızın ismi Çingene Kızı.
Tabii.
Üzerinde de Çingene Kızı'nın motifi var aslında.
Antep'teki Çingene kazı.
Gaziantep Zeugma Müzesi'nde sergilenen bir eser aslında Çingene Kızı.
Heh, evet. Aa bak burada.
Ya müthiş ya.
12 parçadan oluşuyor.
İyi ki bunu önermişsiniz.
İyi ki bunu. Çok iyi. Can kafası sana geldi. Şimdi bu elle yenilebilir dendi bir kere. Ben bunu elle yerim abi. Değil mi? Zeugma Müzesi'ne gittim. Müzeyi dolaştım. Alt kapındaki kafesinde kahvemi içip geldim. O kadar iyi. Çok hafif tatlı gerçekten. Hayatımda yediğim en hafif Antep fıstıklı tatlı olabilir. Aha bu ne?
Petifür ikram ettim sizlere. Çikolata.
Aa, teşekkür ederiz.
Aa! Ha bu çikolata bayağı.
Kahve.
Bak Can, fıstık şeklinde çikolata. Bil bakalım içinde ne var? Fındık. Fıstık. Ha, fındık var. Şimdi gelelim üçünden harmanlayıp bir menü yapmak istedim ben bugünün sonunda.
Ha, çok iyi fikir.
Aynen. Başlangıç olarak Selen sen de söyle ben de söyleyeyim.
Tamam.
Başlangıç olarak hangisi senin en iyindi? Biraz düşün.
Humus.
Benim başlangıca humusu bir koyarım, iki de çiğ karides koyarım. Çiğ karides de çok on numaraydı. Yanındaki sosunu unutamıyorum hala. Sıcak.
Vişneli yaprak sarmayı seçerim.
Vişneli yaprak sarma da çok güzeldi. Evet ya, bir de vişne. Bak Mehmet Şef burada iki tane başlangıç aldı. Ana yemek.
Ana yemek çok zor.
Pizza da çok güzeldi. Küşleme 10 numaraydı. Mehmet Şef'in başlangıcı neydi?
Karışık et, balık et.
O Surf and Turf abi. Ben üçünü de koyuyorum başlangıcı. Kimse kusura bakmasın. Üçü de birbirinden güzeldi.
Ayırt edemem.
İlla birini çıkarmak dersen pizzayı çıkarım ama ben kendi pizzayı sevmediğim için. Şimdi tatlıyı en çok neyi koyarsın? Dıdın dın dıdın.
Danilo'daki tiramisu değil diğeri.
Antep fıstıklı ekler. Şöyle bir tane yiyeceksem Antep fıstıklı ekleri koyarım. Ben o gün çok tatlı yemek istiyorum dersem de Mehmet Şef'in Galaxy'yi koyarım abi. O çok iyiydi. Aa, buradaki bu tatlı da çok güzeldi ama o tat yoğunlukları bu biraz da hafif bir tatlı gibi kalmış. Vallahi bugünlük bizden bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenip abone olup haftaya neler yapmamızı istediğimizi yazmayı unutmayın. 10.000 like'ı umarım bu videoda geçeriz. Geçirseniz de yardımlarınız için çok teşekkür ederim. Geçemezsek de canınız sağ olsun. Bugünlük bizden bu kadar. Aa, nereye bu kadar, hesabı daha görmedik. Buranın hesabı. Bir buranın hesabını da görelim, sonra hoşçakalın yapacağız. Ve hesap geldi. 3140 TL geldi hesabımız. En pahalı Somer Şef'ti ama Mehmet Şef'le birbirine çok yakındı. 500 lira bir fark var. Ama burada da yedik ya. En ucuz Danilo, Orta Mehmet Şef, en pahalı 500 lira farklı da Somer tuttu. Şimdi hızlı hesabı ödeyeceğiz. Sizin de yapmanız gereken şey videoyu beğenmek. Zaten bütün yorumlarımızı yaptık. Videoyu beğenip abone olmanız tek isteğimiz. Daha neler Michelin yıldızlarını geleceğiz. Öf, daha aklımda neler var, çok fena fikirler var. Söyleyemiyorum, çalıyorlar. O yüzden <laughs> haftaya görüşmek üzere. Artık kapatıyoruz. Hoşçakalın.